Herkese Bilim Teknoloji'de bu hafta. Yeni bir araştırmaya göre karıncaların yavru yamyamlığı uygulaması kolonilerinin yok olmaktan kurtulmanın etkili bir yolunu oluşturabilir. Oxford Üniversitesi'ndeki biyologlar Flynn Bizzell ve Christopher Paul araştırmalarında karıncaların hastalıkları nasıl önlediklerini incelediler. Karıncalar hastalıklı yavrularını yiyerek koloniye hastalığın yayılmasını önlüyorlar. Özellikle kraliçe karıncalar hastalıklı yavrularını yiyerek kendilerini koruyorlar. Araştırmacılar kraliçelerin kendi ürettikleri mikrop öldürücü ve zehri yutarak hastalıklardan korunmuş olabileceklerini öne sürdüler. Bu davranış karıncaların kolonilerini sağlıklı tutmalarına yardımcı oluyor. Kraliçelerin hasta yavruları yemesinin diğer bir faydası da daha fazla yumurta üretmelerine olanak tanımasıdır. Bizzell ve Pool'un bulguları karıncaların hastalık önleme davranışlarını diğer böcek türlerinde de evrimleşmiş olabileceğine işaret ediyor. Credit Suisse ve UBS tarafından hazırlanan Global Wealth Databook 2023 raporuna göre Türkiye'nin toplam serveti 1041 milyar dolar olarak hesaplandı. Ancak bu yetişkin nüfusunun sadece %1,1'ine sahip olmasına rağmen Türkiye'nin dünya servet payı sadece %0,2 ile sınırlı kalmış. Türkiye'de gelir ve servet dağılımındaki eşitsizlikler oldukça belirgin. En zengin %1'lik kesimin toplam servetten aldığı pay %39,5 iken en zengin %5'lik kesimin payı %59,2 olarak hesaplanmış. Diğer yandan nüfusun %95'lik kesiminin aldığı pay sadece %40,8. En zengin %10'luk kesimin ise toplam servetin neredeyse %70'ine sahip olduğu görülüyor. Bu durum nüfusun geri kalan %90'ının en zengin %1'lik kesimin payının yani %39,5'un altında kaldığını gösteriyor. Gelir ve servet eşitsizliğindeki bu derinleşme piyasa kanalıyla ve devletin sermaye lehine uyguladığı yeniden dağıtım mekanizmalarıyla birlikte artarak devam ediyor. Ünlü bestecilerin olağanüstü müzik yeteneklerinin genetik kökenleri üzerine yapılan araştırmalar ilginç sonuçlar ortaya koyuyor. İkiz çalışmaları müzik yetisinin yaklaşık %42'sinin kalıtsal olduğunu gösteriyor. Yakın zamandaki bir araştırma ise iyi bir ritim duygusunu sağlayan ve müzik yetisini destekleyen 69 gen varyantını tanımladı. Beethoven'ın kalıtımı üzerine yapılan çalışmalar, bestecinin DNA'sında müzik yetisi ve ritim duygusu ile ilişkilendiren gen varyantlarının bulunduğunu ortaya koyuyor. Ancak Beethoven'ın müzik yetisinin popülasyon geneline gözlemlenen standartların altında olduğu belirtiliyor. Uzmanlar bunun nadir gen varyantlarının değil, yaygın gen varyantlarının incelendiği için olduğunu açıklıyorlar. Bu bulgular genetik yapı ile müzik yeteneği arasındaki ilişkiyi sorgulamakla birlikte genetik testlerin sınırlanmalarını da gösteriyor. Araştırmacılar bir çocuğun müzik yetisini sadece gen testiyle belirlenemeyeceğini vurguluyor. Bilim insanları uzaktan kontrol edebilir yarı robot hamam böcekleri oluşturmayı başardı. Böceklerin zorlu arazileri geçerek ileride arama kurtarma çalışmalarında kullanılması umuluyor. Zorlu arazi koşulları, kazalar veya doğal afetlerde arama kurtarma çalışmalarının sekteye uğramasına neden olabiliyor.
Yakın zamanda arXiv üzerinden yayımlanan bir çalışmada hamam böceklerinin ebat olarak küçüklüğünden dolayı bu konuda yararlı olabileceğini ortaya koyuyor. Biri lider ve kalanı takipçi olan 20 adet yarı robot yarı canlı hamam böceği tepeler ve engellerle dolu olan kumlu arazide varış noktalarına ulaşmaya çalıştılar. Bilim insanları elektrotlar yoluyla böceklerin duyu organlarına komut iletti ve onlara rehberlik etti. Bu şekilde de hayvanları sağa sola hareket ettirebildiği görüldü. Böcekler yoldaki engelleri ise kendileri aşabildi. Havaların ısınmasıyla birlikte güneşin UV ışınlarının ve özellikle UVB ışınlarına uzun süre maruz kalmak cildimizde güneş yanığı oluşmasına sebep olur. Bizimle birlikte hayvanlar da güneş yanığının acı verici hissiyle karşı karşıyadır. Nasıl ki insanlar güneşten gölgeler ve giysilerle korunuyorsa hayvanların kürkleri de ciltlerinin zarar görmesini engeller. Kürkü ve vücudunu kaplayan, yeterince tüyü olmayan canlılar şaşırtıcı bir şekilde kendi güneş koruyucularını yaratma konusunda oldukça yeteneklidir. Viskoz vücuttan ilk çıktığında renksizdir. Fakat kısa bir süre sonra pigmentlerin polimerize olmasıyla önce kırmızıya ardından kahverengiye döner. Bu salgılarda güneşin zararlı UV ışınlarını emer ve bir nevi güneş koruyucu görevi görür. Ayrıca bazı bakterilere karşı antibiyotik özelliği de sağlar. Antarktika'da yer alan ve dünyanın en güneyindeki yanardağ olarak bilinen aktif volkan Erebus Dağı altın tozu saçıyor. Antarktika kıtasında alev alev yanan bir muamma yatıyor. Erebus Dağı dünyanın en güneyindeki aktif yanardağ olan bu devasa dağ sadece zirvesinden köklere uzanan lav sütunları ve püskürtülen gaz bulutlarıyla değil, aynı zamanda altın tozu saçmasıyla da bilim insanlarını şaşırtıyor. 3794 metre yüksekliğiyle Antarktika'nın tacını giyen Erebus Dağı 1841'de keşfedildiğinden beri faaliyet halinde. Zirvesinde kaynayan bir lav gölüne ev sahipliği yapan bu yanardağ 1977'den beri gözlemcileri büyülüyor. Düzenli olarak gaz ve buhar püskürten ve adını Yunan mitolojisinde karanlığın temsilcisi olan Tanrı Erebus'tan alan Erebus Dağı, geçmişte volkanik bombalar adı verilen yarı erimiş kayalardan oluşan dev taşlar bile fırlatmış. Günde ortalama 80 gram altın tozu saçan Erebus Dağı adeta bir açık hava madeni gibi. Bu altın tozunun günlük değeri ise yaklaşık 6.000 dolar olarak tahmin ediliyor. Değerli tozlar rüzgarla birlikte 1000 kilometreye kadar yayılabiliyor. DFNB9 adlı bir mutasyon nedeniyle doğuştan sağırlık yaşayan çocuklarda Fudan Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma çığır açıcı sonuçlar elde etti. Araştırmacılar OTOF genindeki bozukluğu sağlam bir kopyayla değiştirmek için yeni bir yöntem geliştirdiler. Bu yöntem genin adeno ilişkili virüslere sığmaması nedeniyle karşılaşsa da gen tedavisinin önünü açtı. 6 DFNB9 hastası çocuğa uygulanan gen tedavisi sonrasında işitme duyusunda belirgin bir iyileşme gözlendi. Çocuklar seslere ve konuşmalara tepki vermeye başladı ve konuşmaları daha net hale geldi. 26 hafta sonra tedavi gören çocukların 5'inin işitme yetisi önemli ölçüde iyileşti Ve hafif geçici yan etkiler dışında herhangi bir olumsuz etki görülmedi. Bu çalışma otozomal resesif sağırlığa sahip çocuklar için güvenli ve etkili bir tedavi seçeneği sunarken aynı zamanda diğer kalıtsal işitme kaybı türleri için yeni tedavi olasılıklarının kapılarını aralıyor. Bu haftalık bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.